Urlalı kadınlar hem gezdi hem eğlendi. Kadınların büyük ilgi gösterdiği geziye Özbek Köyü, Kuşçular Köyü, Çeşmealtı ve Urla'dan yaklaşık 300 kadınla çocuklar katıldı. İlk olarak Sasalı Doğal Yaşam Parkı ziyaret edildi. Geziye katılanlar birbirinden özel hayvanlar ve onlara özel oluşturulan mekanlar karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler. Doğal Yaşam Parkı'ndan Körfez turu için Üç Kuyular İskelesi'ne geçildi. Sadece Urlalı kadınlara özel hazırlanan feribotta eğlence doruktaydı. Kadınlar Körfez'in güzel manzarası eşliğinde doyumsuz 2 saat geçirdiler. Genelde karadan seyre daldıkları Ege'nin güzel denizinin üstünde olup karayı izlemekten büyük keyif aldılar. Urla Kent Konseyi Kadın Meclisi Feyza Karaosmanoğlu'nun da bulunduğu gezide Karaosmanoğlu tüm misafirlerle tek tek ilgilenerek kadınlara yönelik gerçekleştirdikleri etkinlikleri devam ettireceklerini dile getirdi.